T-Tercüme'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere pasaport çevirisinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle en çok karşılaştığımız soru olan yabancı uyruklu biri noterde neden pasaport çevirisine ihtiyaç duyar sorusuna yanıt vermek istiyorum. Noterde herhangi bir işlem yapabilmek için noter bizden kişisel bilgilerimizin yazılı olduğu bir kimlik belgesi ister. Yabancılar için geçerli olan kimlik belgesi de pasaport çevirisidir. Şimdi pasaport çevirisi nasıl yapılır biraz da bu konudan bahsetmek istiyorum. Çevirmek istediğiniz pasaportun net bir fotoğrafını büromuza ilettikten sonra yeminli tercümanımız pasaportu çevirip çıktısını alır. Daha sonra kendisinin ve şirketimizin kaşesini basar ve çevirinin iki nüshasını size verir. Son olarak pasaport çevirinizin resmiyet kazanması için noter tarafından tasdik edilmesi gerekir. Noter çevirinin her iki nüshasını tasdik ettikten sonra bir nüshasını size verir, bir nüshasını da kendi arşivinde saklar. Konuyla ilgili görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlar bölümünden bizlere ulaştırabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.